Ne kadar zeet çekti insan 46-ncıda, imelik kıtlıına alıştı, dayandı. Ama kabaatsız cannarın erin üzündän kaybelmesinä kimsey sınaşmadı. Hiç yoktu nasıl sınaşsın da. Anna Adjem Kazayaktan duudu kasım ayın 17-sindä 1914-cü yılda. Yaşamasında geçirdi çok zorluk: revolüţiya, cenk, aaçlık, pek çok çirkin, zeet hem kahır getirän olaylar bir insanın ecelindä. Güzün Anna Adjem tamannayacek 102 yaşını. O kara aaçlıın üzündän artık geçti 70 yıl. Ama 46 unudulmadı. İhtär karının gözyaşları kurumadı.
Giderim mamulara. Bir kotika var. Kotikada da bir insan oturêr, peliklär dayêr ani. Açan baktı, o ölü. Sora giderim mamulara, uuradım bir evä. İki kişi ölmüş. Keelä su var. Bütün bomboş keeläleri. Sora topladılar ölüleri, sarıylar. Da bir pınar var bayırda. Attılar, doldurdular orayı. Pek büük çirkindi.
Aaçlık geldiynän Anna Adjem 32 yaşındaydı. Artık geçti 70 yıl, ama o büün dä korkudan kurtulamêêr. Sarmaşık, kucaanda can verän evlatlarını aklından çıkaramêêr. Ellerindä kaybedän uşaan suuk yanaanı unudamêêr. Onnarın ardına aalamaklardan, dizmeklerdän vazgeçämeer. Çünkü biri-biri ardı sora uşaklarını topraa gömmäk en çirkin, ne var nasıl olsun bu dünnedä. Dooru sölediynän, ne diil lääzım olsun bu dünnedä.
Üç kızım var ölü, dört tä çocuum, edi, dört tä saa, 11.
Ne kadar kuvet koydu insan bir tenä papşoy ya ekin bulmaa deyni. Onu da bulup, avucunda altın gibi koruyup, uşaana götürärdi, ki kuvetsiz kalmasın, göz bakışı süünmesin, güüdesi suumasın, gülümsesin, dünnedä kalsın. Sıra geldi çırak olduk, sıra geldi dilendik, sıra geldi çaarık idik, ama evlatlarımızı kurtarmaa umudu kesmedik. Söleer o zamankı analar-bobalar için Anna Adjem.
Kar yaadı, boyunca kar. Da batmış bir garga. Tuttum onu da kestim da idik. Derinin da Domuz derisi, ne anda hayvan derisi. Adam koyardı bir yana, fırında yakardı o derileri dä ya.
Bir asirin içindä Anna Adjem zoru da, kolayı da gördü. Şindiki vakıda baktıkça o söleer:
Şindi yaşamak pek islää. Ama açan ihtärladım. Te şindi olsam bän genç.
Bu laflar düşünmeyä teklif ederlär. Bugünkü imelik zebilliinä etişmişkana ekmää saygı duymêêrız. Rubalık varlıına, çorbacılık zenginniinä gelmişkana durgunamêêrız. Ne kadar çok var, taa o kadar da çok isteeriz. İhtär insannarın o kadar zor çektiklerini annamêêrız, unudêrız.